Kalemiyle Vatan Nöbetinde, Çağlar Karaçay'dan Hamdi Aydın'a vefa dolu sözler. İstihbarat Terörle Mücadele Muhafız Koruma ve Yardımlaşma Dayanışma Derneği Genel Başkanı Çağlar Karaçay, derneğin yayın organı olan HUBBU'L VATAN Dergisi'nin editörü Hamdi Aydın hakkında duygu dolu açıklamalarda bulundu. Karaçay, Aydın'ın kalemiyle verdiği mücadeleyi, sessiz ama derin bir vatan nöbeti olarak tanımladı. Hamdi Aydın, yazdıklarıyla gönüllere dokunuyor. Çağlar Karaçay, Hamdi Aydın'ın sadece bir editör değil, aynı zamanda bir fikir işçisi olduğunu vurgulayarak şunları söyledi. Hamdi Aydın, kelimeleriyle adeta bir siper örüyor. Her yazısında, her başlıkta bu milletin değerlerini, şehitlerimizin hatırasını ve milli duruşumuzu yaşatıyor. HUBBU'L VATAN dergisi onun kalemiyle bir mektebe dönüştü. HUBBU'L VATAN, fikirle kurulan bir kale. Dernek bünyesinde yayımlanan HUBBU'L VATAN dergisi, milli ve manevi değerleri yaşatmayı amaçlayan bir yayın organı. Hamdi Aydın'ın editörlüğünde hazırlanan içerikler, hem akademik hem de halkın anlayabileceği bir dille kaleme alınıyor. Dergi, gençlere milli bilinç aşılamayı, toplumu ortak değerlerde buluşturmayı hedefliyor. Bu dava kalemle de savunulur. Karaçay, Aydın'ın çalışmalarının dernek faaliyetlerine büyük katkı sunduğunu belirterek sözlerini şöyle tamamladı. Biz sahada ne kadar mücadele veriyorsak, Hamdi Aydın da satır aralarında aynı mücadeleyi veriyor. Onun kalemi, bizim sesimiz. Bu dava sadece silahla değil, kalemle de savunulur. Ve Hamdi Aydın bu mücadelenin en sessiz ama en güçlü neferlerinden biridir.